Çocuklarla ziyarete, Narin'i ziyarete geldik. Ziyarete geldik, Fatiha'mızı okuduk, Yasin'imizi okuduk, duamızı ettik, gidiyoruz.
Dualarımızı okuduk.
O kadar. Allah hakkını bırakmasın.
Annem ağlıya ağlıya, annem ağlıya ağlıya zaten bir hal oldu.
Çok yıprat. Evet.
Çok ağladım yani.
Söyleyecek bir şey yok ki. Allah hakkını bırakmasın. O kadar, başka da ne diyebilirim ki? Allah kanını kaybetmesin, onun, onu kanlarında boğsunlar inşallah. Çocuklarla, kızlarla, eltimle, gelinlerimizle geldik ziyarete.